Selam arkadaşlar, bugün sizlere bir tane Free Nitro sunucunu, sunucusunu tanıtacağım. Invite karşılığında Nitro veriyorlar. Ee, bu sunucuya gelip destek verebilirsiniz. Daha yeni açıldıkları için fazla kitlesi yok. Ama şu şekilde kısaca tanıtayım ben size. Burada rulesi okuyabilirsiniz. Invite gözüküyor. Reward, işte burada önemli şeyler var. Drop, Legit. Arkadaşlar burada ee, daha yeni yeni büyüdükleri için Legit az. O yüzden destek verip bu sunucuya gelebilirsiniz. Invite karşılığında nitro, invite karşılığında nitronuzu alabilirsiniz. O zaman şimdi videomuza geçelim. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden Aretuza Roleplay'deyiz. Yanımızda kurucuları var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin Cevdet.
Hoş buldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine Aretuza Roleplay'deyiz. Yeniden güncellemeler gelmiş. Şimdi onlar, onları size tanıtacağız. Videoya geçmeden önce e, size bir çekilişten bahsedelim. Bu üç araç çekilişte veriliyormuş. Şimdi sen bahset.
Bu sizin e, video özel çekilişler. Discord kanalımızda da Cevoo çekiliş kanalı olacak. E, oradaki ikona basınca ilk çekilişteki gibi bir üç araçtan, yani üç kişiye üç araçtan biri düşecek.
Aynen arkadaşlar, duyduğunuz gibi Discord adresine gelip çekilişe de katılmayı unutmayın.
Öyle tanıtım.
Bu arada plakada da Cevoo yazıyor. Siz de özel plaka alabilirsiniz.
Evet, e, alanlara özel plaka zaten normalde beş lira ama o bizden olacak. Çekiliş gereği.
Aynen arkadaşlar. Duyduğunuz gibi çekilişe katılmayı unutmayın. O zaman şimdi sistemlerimize geçelim.
Hatırlarsan e, bir tır sistemimiz vardı.
Aynen öyle.
Ben de demiştim ki bu rolsü olarak lojistikte şeyler olabilir. E, müşteri, e, ne derler, işçi çalışabilir.
Hı hı.
Burası e, bizden birine ait. Kendisi yaptı özel olarak.
Vay.
Yani burada lojistik işletecek. F on birden de gösterirsin. Buraya gelip çalışmak isteyen olursa buradan tır mesleği yapabilir.
Vay, çok güzel olmuş bu arada gerçekten. Burada efsane roller döner. Yani işçiler burada gelip e, şey yapacak. İş, iş isteyecek.
Aynen öyle.
Şimdi arkadaşlar N F C sistemindeki sıkıntıdan dolayı e, sunucudan attı, yeniden girdim. Arkadaş bana telefonu verdi. Telefonu açtık. iPhone iPhone değil ama neyi bu?
Telefon aç.
Telefon markası.
Bu Samsung iPhone karışımı. Bunun her türlü her şeyi var.
<laughs> Olsun olsun.
Aklına ne gelirse yani.
Güzel güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Farklılık yarattık. Reklamı. Burada e, WhatsApp'ımız var. Çalışır.
Aynen.
Twitter. E, hatırlarsan arabam nokta com vardı.
Evet.
Onu kaldırıp telefona entegre sahibinden nokta com getirdik. Buradan e, ilan verebilirsiniz. Buradan verince yine Discord'a geçiyor. Discord'da da vermiş oluyorsunuz.
İlanı gönder dedim. İlanlar.
Direkt Discord'a geçer.
Ha, Discord'a geçiyor arkadaşlar. O zaman Discord'dan bakabiliyorsunuz. Kamerayı açtım. Oo.
Selfie çekebilirsin böyle. Bu arada çektiğiniz fotoğraflar e, M T A'nın screenshot klasörüne gidiyor.
Çok iyi. Çok iyi aga. Çok iyi olmuş bu da arkadaşlar.
Getir var.
Aynen, getir de var. Telefondan getir de çağırabilirsiniz.
Buradan da su, yemek, sigara, çakmak falan alabiliyorsunuz.
Vay be. Çok güzel olmuş gerçekten telefon sistemi. Helal olsun. Şimdi arkadaşlar burada bir mesleğe geldik. E, bu marker'ın içine giriyoruz. Burada E tuşuna, aynen E tuşuna basarak toplanmaya başlayabilirsiniz diyor zaten.
E tuşuna basıyorsun. on saniye içinde topluyor.
Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane topladı. on saniye sonra bir tane topluyor. Şu an çekebilirsin beni. Geldim.
Buraya da aynı şekilde geliyorsun. E'ye basıyorsun. Burada da kesmeye başlıyor.
Aynen. Bir adet karpuz işlediniz. Bu kısa oldu. E, şimdi satmaya mı gideceğiz?
Evet, çekeceğim oraya da.
<clears throat> Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, gıcığım var. Geldik burada şimdi satmaya.
Karpuz sat yapıyorsun. Bu şu anki verecek para değişecek. Tabii bin iki yüz K veriyor fazla.
Oo, bin iki yüz. Gene de iyi yani. Yani düşürülecek mi?
Aynen. Düşürülecek. Onun fiyatı düşürecek.
Hmm, çok iyi o zaman. Gene de iyi yani ama. Güzel bir meslek. Zaten haritada eklenir arkadaşlar, daha beta'da olduğu için şu an yok.
Aynen. Ya,
Gelip buradan yapabilirsiniz.
durdukça ekliyoruz. Bir de bir yere daha çekeceğim seni.
Tabii tabii çek. Arkadaşlar geldik banka map'ine. Burada Ziraat Bankası var.
İçine geri giriyoruz bunu.
Evet, girelim.
Burada bizi Hasan karşılıyor. <clears throat>
Geldik.
Burada bir N F C'miz var. N F C'den banka şeyini halledebilir. Para yatırıp para çekebilirsin.
Aynen arkadaşlar. Buradan da
Banka, bankamız böyle.
yapabiliyorsunuz. Gene de güzel bir banka olmuş. Ziraat Bankası. Çok güzel bir banka. Şimdi arkadaşlar burada gene bir map'e geldik. McDonald's. Oy, çok güzel bir map.
Burada üç tane N F C karşılıyor bizi. Üçü de aynı işlevi görüyor ama böyle acıkan falan olduğu zaman direkt gelip buradan alabilir.
Oo.
Burada oturup sosyal R P'yi de döndürebilirler. Sıkıntısız.
Çok iyi olmuş bu arada.
Legal bir bölge.
Map çok iyi olmuş bu arada. Helal olsun, ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Ben şahsen ilk defa gördüm. Burada başa başaran unlu mamulleri. Vay, fırın rolleri diyorsun.
Fırın rolü gerçekten. Şu anlık D F C var ama bunun sistemini ayarlayabilirsek burayı da R C olarak satmayı düşünüyoruz.
Oo. Arkadaşlar bu arada çok güzel map'ler ha. Tekstüre mi deniyor buna, map mi deniyor?
Texture, map aynı şey. Ben tak, çok takılmıyorum onlara.
Arkadaşlar geldik gene burada bir map'e. Simit Sarayı. Ee, burayı da I C bir şekilde alabileceklermiş. Sistemi şu an ayarlıyorlarmış arkadaşlar.
Gelip burayı da I C bir şekilde alabilirsiniz kuruculara yazıp tabii ki.
Aynen öyle.
Arkadaşlar stats yazıyoruz şimdi.
Stats'ı da güncelledik.
Oo. Stats yazınca arkadaşlar araç ehliyeti var diyor. Oynama saatiniz yazıyor. Kariyer yazıyor. Doğum gününüz yazıyor. Taşınan ağırlık yazıyor. Araçlarınız, mülkleriniz ve cüzdanınız yazıyor arkadaşlar. Bu arada çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Emeğinize sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş.
Sağ olun, sağ olun. Emek veriyoruz ya. <laughs> Beğenirler inşallah. Biz beğeniyoruz şu anki halini.
Aynen aynen inşallah.
Ya bir de e, versiyon bir olduğu için ev ikide daha çok çeşitli düşünüyoruz. E bu arada telefon sistemimiz sesli konuşmalı. Onu demeyi unuttum.
Tabii. Deneyelim. Arkadaşlar şimdi şu konuşma modunu e, telefona alıyoruz ve şimdi Z'ye basalım. Alo.
Alo, Cevoo Bey'le mi görüşüyorum?
Evet evet. Arkadaşlar e, duyduğunuz gibi oldu bu arada. Sesli konuşmada var telefonda. Bu şekilde güzel roller döndürebilirsiniz telefondan.
Aynen öyle.
Ha geldim dur. Oğlum ne oluyor?
Ona lan.
<laughs>
Oğlum Emre.
Şey ben çektim de topluca yapak diye. E,
Şimdi arkadaşlar e, sistemler bu şekildeydi ve ilk videosunu zaten çektiğimizde orada bayağı da sistem gösterdik. Sistemlerin aynısı var, onları göstermeyelim dedik. Bu yüzden videoyu bitirelim arkadaşlar. Video gayet güzeldi. Sunucu bayağı iddialı bir şekilde geliyor. Bu sunucuya gelip destek olmayı unutmayın. Ayrıca Discord adresimize gelip e, çekilişe katılabilirsiniz. O zaman demek istediğiniz bir şey, başka bir şey var mı?
Şunu tekrar hatırlatalım. Mal varlığın yüzde beşi ve birlik yardımlarımız açık.
Duyduğunuz gibi arkadaşlar mal varlığın yüzde beşi veriliyor. Gelip bu sunucuya destek olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.